Yoğun bir tempoda çalışmak, iş stresi, sosyal ilişkiler ve gün içinde yaşadığımız her şey bizi düşüncelere itiyor. Bazen aklımızdan geçen o düşünceler durmak bilmiyor. Uzmanlara göre bu durum ruhumuza zarar veriyor. Aslında birkaç basit yöntemle o düşüncelerden arınmak mümkün. İşte aşırı düşünmeyi durdurmanın 6 yolu.
Her şeyi düşünüyorum ben. Adım atarken düşünüyorum, yatarken düşünüyorum.
Yanlış yaptığım şeyleri düşünebiliyorum.
Kurtulamıyoruz yani bazen.
Bir şeyi sürekli düşünmek, aynı konuya takılıp kalmak günlük hayatı etkiliyor, enerjiyi düşürüyor. Hatta zamanla ruh sağlığına bile zarar verebiliyor.
O yüzden psikiyatriye de gittim mesela. Çok düşünüyorum dedim. Anksiyete oluşmuş mesela.
Sürekli düşünmeyi durdurmanın ilk kuralı dikkatini başka yöne yöneltmek. Düşüncelerden kurtulmak için ne geçmişi ne geleceği düşünmek, sadece anı yaşamak çok önemli.
Çok geçmişe gidersek depresif hissederiz, çok geleceğe gidersek de kaygı duyabiliriz. O yüzden anda kalmak çok önemlidir.
Anda kalmanın en güzel yoluysa 5 duyu organını kullanmak. Buna topraklama yöntemi deniliyor.
Arkadaşlarımla buluşuyorum, keyifli dakikalar geçiriyorum.
Küçük bir atıştırmalığın lezzetine odaklanmak düşünceden uzaklaşmanızı sağlıyor.
Her gün çikolata yiyorum. Ağzımda güzel güzel eritiyorum, yiyorum.
Koklamak da zihni kötü düşüncelerden arındırıyor.
İki farklı kokuya odaklanıp bu koku bizde ne hisler uyandırıyor, bunlara odaklanarak da düşüncemizi bu ana çekebiliriz.
Düşüncelerden kurtulmanın bir yolu da etrafınızdaki seslere odaklanmak.
Çok düşünmeyi engelleyen sesler var. Bir dakikalık siren sesi gibi bir ses. Sadece o sese odaklanıyorsunuz. Beyninizdeki düşünceleri, bulutları dağıtabilir yani.
Ve dokunmak, üstünüzdeki kıyafetin dokusunu yüzünüze vuran güneşi hissedin.
Yemek yapıyorum. Benim için mutfak terapi.
Etrafınızda görebileceğiniz 5 şeye birden odaklanmak da düşüncelerden uzaklaşmanıza yardımcı oluyor.
Mesela dışarıdaki ağaçları sayabiliriz. Bir rengi seçip kaç tane vardır o renkten onları bulmaya çalışabiliriz.